Merhaba. Harika fotoğraflar çekmek ve çevrendekileri şaşırtmak ister misin? Evet, bu artık çok kolay. Türkiye'nin ilk ve tek online fotoğraf hileleri eğitim seti bir tıkla bilgisayarında. Hangi tip olursa olsun, eğer bir D S L R fotoğraf makineniz varsa şu an ekranda gördüğünüz fotoğrafları çekmeye başlayabilirsiniz. Bu fotoğrafları çekebilmeniz için kesinlikle pahalı bir fotoğraf makinesine sahip olmanıza gerek yok. İhtiyacınız olan sadece bir D S L R fotoğraf makinesi veya manuel moda sahip bir amatör fotoğraf makinesi. Çünkü birçok insan şöyle düşünür. Eğer iyi bir fotoğraf makinesi ve iyi teçhizata sahipseniz, işte o zaman güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Bu tamamen yanlıştır. Özellikle doğru bilginiz ve yaratıcılığınız yoksa iyi bir makineniz olması hiç de önemli değildir. Eğer merakınız ve iyi fikirleriniz varsa, bunları kompozisyon ve ışık bilgisiyle birleştirdiğinizde nasıl makineniz olursa olsun mükemmel fotoğraflar çekebilirsiniz. Birçok fotoğrafçı fotoğrafçılık adına tüm bilgilere sahip değildir. Ancak en pahalı, binlerce liralık makinelere sahiptirler. Fotoğraf makinesi o kadar önemli değildir. Fotoğraf hileleri ve özel efektler eğitim setinde fotoğrafçılıkla ilgili teçhizatlardan daha çok yaratıcılık ve artistlik fikirlerin tüm detayı sizlerle paylaşılacaktır. Fotoğraf makinesi veya teçhizatları sadece birer alettir. İyi fotoğrafçılar sıradan bir fotoğraf makinesiyle temel fotoğrafçılık bilgileri kullanarak mükemmel bir fotoğrafın nasıl çekileceğini çok iyi bilirler. Tüm D S L R fotoğraf makineleri manuel moda sahiptirler. Hatta birçok amatör fotoğraf makinesi de manuel moda sahiptir. Eğer fotoğraf makineniz manuel moda sahipse, eğitim setinde anlatacaklarımın hepsini uygulayabilecek ve siz de mükemmel artistlik fotoğraflar çekebileceksiniz. Eğer evinizde D S L R veya manuel moda sahip bir fotoğraf makinesi varsa, hangi model veya hangi kalite olduğu hiç önemli değildir. Ekranda gördüğünüz fotoğrafları çekebileceksiniz. Gelin ekranda gördüğünüz küçük fotoğrafçılık hilesi örneğini hep birlikte inceleyelim. Bu fotoğraf hilesini herhangi bir D S L R makineyle yapabilirsiniz.
Bu gördüğünüz enstantane hızıdır. Yani fotoğrafın pozlanması için fotoğraf makinesinin perdesinin açık kalma süresini ayarlamamıza yarayan ayardır. Bu rakamı düşürürseniz fotoğraf makinesinin perdesi normalden daha da yavaşlamış olur. Yani belli bir süre açık kalarak fotoğrafı makineye pozlar. Bu ayar sizi hayallerinize ulaştıracak fotoğraflar çekmenizi sağlayacaktır. Çünkü perde açık kaldığı süre boyunca objektifinizin önünde hareket eden tüm ışıkları bir boya fırçasıyla çizilmiş gibi tek kare fotoğrafa kaydedilmiş olacaktır. Belki ismini daha önce duymuşsunuzdur. Bu teknik bir ışıklı boyama tekniğidir. Birçok insan bu fotoğrafa baktığında sadece ışık çizgilerini görür ve hiçbir yorum getiremez. Ancak bu yöntemle birçok sanat eseri oluşturulmuştur. Çünkü düzinelerce ışık çeşidi vardır. Hepsini ışıklı boyama tekniğinde kullanabilirsiniz. Ve hepsinin spesifik kullanımı vardır. Işık çeşitlerini nasıl kullanmanız gerektiğini ve hangi makine ayarlarında nasıl sonuç alacağınızı bileceksiniz. Bu eğitim setinde tüm sırları öğreneceksiniz. Burada Photoshop'u kullanarak veya kullanmadan neler yapabileceğinizi anlatacağım. Photoshop bilmiyor olmanız önemli değildir. Çünkü Photoshop'u kullanmadan yapılabilecek birçok fotoğrafçılık hilesi vardır. Hem temel Photoshop derslerini hem de Photoshop'la yapılabilecek birçok hileyi eğitim setinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Örneğin bu fotoğraf çok hoş bir Photoshop hilesi örneğidir. Birçok insanın dikkatini çeken ve eğlenceli olan bu fotoğrafın nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. Bir tripod üzerinde sabitlenmiş fotoğraf makinesiyle elimde bulunan sekiz yüz lirayı öncelikle odanın bir bölümüne konuşlandırarak fotoğrafı çektim. Ve bunu paraların yerini değiştirerek defalarca tekrarladım. Ta ki odanın her yerinde binlerce lira varmış gibi görünene kadar. Bu gerçekten mükemmel. En sevdiğim Photoshop hilelerinden biridir. Bu eğitim setinde bu ve daha fazla fotoğraf hilesinden bahsediyor olacağım. Bu sette size anlatacağım derslerin içeriği, sıkıcı manzara, ağaç, çiçek, böcek fotoğrafları değil, aksine insanların dikkatini çekecek ilginç ve artistik fotoğrafların tüm hilelerini en detaylı şekilde anlatacağım. İnsanlar bu fotoğrafları nasıl çektiğinizi soracak ve büyük ilgi toplayacaksınız. Ne zaman bu tür fotoğraflar paylaşsam, insanların sorduğu soru hep aynı. Wow, bu fotoğrafı nasıl çektin? Eğer bu seti tamamen bitirirseniz, siz de aynı soruyla karşılaşacaksınız. iki yüz sayfalık e-kitap ve dört saatlik video anlatımıyla her adımı atlamadan öğrenecek ve Photoshop deneyimi kazanacaksınız. Eğer bir hafta sonunu bu eğitim setiyle geçirirseniz, fotoğrafçılık hilelerini öğrenmiş olacaksınız.
Kargo ücreti ödemenize gerek kalmayacak. Çünkü tüm eğitim seti dijital olarak sunulacaktır. Kısaca ürünü kartınıza ekleyin, ödeme bilgilerinizi girin, üye girişini yaptıktan sonra eğitim kitabını indirin ve videoları online olarak izlemeye başlayın. İlginize şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.